Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde daha önce gördüğümüz video işlemlerinin devamı niteliğinde. Önceki derslerimizde, video derslerimizde 3. dersin 1. ve 2. bölümünde webcam açma, kayıtlı videoyu oynatma, hızını ayarlama gibi özelliklerini kullanmıştık. Bu dersimizde de webcam'i açacağız arkadaşlar. Yani görüntüyü kaydedeceğiz. Açtığımız görüntüyü kaydetmeyi göstereceğim. Şöyle başlayalım hemen. Zaten şunlar benim hazır kodlarım. Bunlar artık klasik. Bunları ezberledik zaten. Şimdi şöyle başlayalım. Öncelikle cam isimli bir değişken atayalım arkadaşlar. Ben bu arada tabii yazarken de anlatacağım. Buradan video capture fonksiyonunu kullanacağım. Ve ben buraya 0 diyeceğim. Önceki dersleri bir daha tekrar ederseniz sevinirim. Buraya 0 yazdığımız zaman arkadaşlar mevcut bilgisayarın mevcut kamerasını kullanır. 1 yazarsanız ikinci bir kamera varsa onu kullanır. 2 yazarsanız başka bir kamera varsa onu kullanır. Ya da mevcut bir görüntü açacaksanız, bir görüntü var elinizde, onu açacaksanız da buradan çift tırnak açaraktan işte dosyanın ismini yazıp uzantısını da yazıp arkadaşlar açabilirsiniz. Tabii biz şu anda kendi mevcut webcam'imizi kullanacağız. 0 yazdıktan sonra arkadaşlar devam edelim. Şimdi ben burada bir format değişkeni belirleyeceğim. Format değişkeni belirliyorum. CV2'mi yazdım. Burada da arkadaşlar video writer diyoruz. Alt çizgi 4cc. Şimdi burada video writer fonksiyonu ile birlikte 4cc parametresini kullanıyoruz. Peki bu 4cc nedir arkadaşlar? Size ondan bahsedeyim ben. Günümüzdeki kodeklerin isimlerini biliyorsunuz. İşte Xvid, MPEG, ne bileyim türlü türlü şeyler ve bunların hepsi fark ettiyseniz, yani araştırırsanız ya da 4 karakterden oluşuyor. İşte bu da biz burada şimdi videomuzun formatının ne olduğunu belirleyeceğiz. Bu 4cc de arkadaşlar, yani bunu burada 4cc olarak da kullanılır bu. Bir dakika bir deneyelim. Evet, burada şu anda kullanılıyor. Herhalde C dilinde kullanılıyor. 4cc'mizi kullanacağız arkadaşlar. Yani bu sadece bir isimlendirme. Yani 4 karakterde kullandığımız için xvid falan bunlara 4cc deniyor. Şimdi burada parantezimizi açalım tekrar. Burada yıldızımızı koyuyoruz arkadaşlar.
Şuradan şöyle formatımızı yazıyoruz. Xbit, bakın 4 karakter. 4 karakterden oluştuğu için biz bunlara kısa bir tanımlama olarak 4cc ismini veriyoruz. Yani vermişler, öyle söyleyeyim. Devam edelim biz. Şimdi şurayı kısaca bir özetleyelim. Şimdi önce kameramızı açıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz kamera video görüntüler arkadaşlar hızlandırılmış resim kareleridir. Her bir resim karesini video kamera açık olduğu sürece içerisinde cam değişkeninin içine arkadaşlar bu görüntüleri resim resim atacak. Bunu tabi hızlı bir şekilde yapmadan biz bunun farkına varmıyoruz. Cam değişkeni içine atacak. Ben burada bir format diye bir değişken belirledim. Daha sonra kullanacağım olarak. Formatım ne? Xbit arkadaşlar. Devam edelim şimdi şöyle. Şimdi de şuraya kayıt özel diyelim. Yani kayıt özellikleri. Onun kısaltılmışı, öyle düşünün. Burada da CV2 diyelim. Gene video writer diyorum. Fakat burada 4cc kullanmayacağım. Çünkü ben 4cc, yani burada benim 4cc ile bir işim yok. Ben 4cc yukarıda format değişkenini zaten atadım. Artık burada kayıt özellikleri var. Nasıl kaydedeceğim? Hangi isimle kaydedeceğim? Onların özellikleri var. Parantezimi açıyorum ben burada. Şimdi şurada tırnak içerisinde açıp önce diyorum ki yani kayıt dosyamın ismi ne olsun? Şöyle yapalım. Kayıt olsun. Kayıt nokta avi olsun. Şöyle devam edelim. Virgülümüzü koyduk. Sonra kayıt özelliğimizi biz zaten yukarıda format değişkeni atamıştık. Direkt format yazıyorum ben burada. Kayıt özelliğimi ben bu sıraya yazıyorum. Yani format değişkeni yazmazsam tek tek bu şeyi, şu kısmı buraya yazmak zorunda kalacağım. Daha sonra geliyorum arkadaşlar FPS değerine. Yani belirli bir süre içerisinde kaç kare alınacak. Ben şimdi buraya 10 yazıyorum. Boşluk bıraktık gene. Ve burada da çözünürlüğümüzü giriyoruz. Çözünürlüğümüzde 640'a 480 yapalım. İstediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Tabi orantılı olması da her zaman daha iyi olur. Daha sonra tekrar aşağı iniyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamam. Şimdi ben kameramı açacağım ve kamera ben bir tuşa basana kadar sürekli bir döngü içerisinde olması lazım. Açık kalmasını istiyorum. Açık kalmasını istediğim için de bu kodlarımı döngünün içinde yazmam lazım. Yani fotoğraf açtığımız zaman döngü kullanmadık. Niye? Çünkü fotoğrafı açıyorsunuz arkadaşlar. Bir döngüye gerek yok. Açılıyor. Bir defa da açılıyor. Ama işin içine video görüntüleri girdiği zaman anlık bir sürü yüzlerce belki de binlerce fotoğraf ardı ardına gelmesi lazım. Bu yüzden de bu süreyi uzun tutmamız lazım. Bu sebeple döngü açmamız lazım. While döngüsünü kullanıyorum arkadaşlar burada. While döngüsünü de şöyle yapalım.
Cam diyelim. Is opened diyelim. Şöyle yapalım. İki nokta üst üste koyalım. Daha önceki videomuzda da zaten anlatmıştık. Burada cam değişkeni kullanmamın sebebi görüntülerin ilk olarak cam değişkenine atanacak olması. Şimdi ben döngümü burada başlattım. Devam edelim. Şimdi şuraya tekrar diyelim. Tekrar diye bir değişken açalım şuraya. Sonra diyelim ki video diye bir değişken atayalım. Daha sonra eşittir dedik. Bunu kime atacağız? Kimden okuyacağız görüntüyü? Onu da söyleyelim. Anlatacağım zaten şimdi detaylı bir şekilde tekrar. Şimdi şu kısmı daha önce anlatmıştım. Gene bir tekrar edeyim. Burada iki tane değişken belirledim. Biri tekrar değişkeni, diğeri video değişkeni. Şimdi cam değişkenine bizim resim kareleri anlık buradan geliyordu biliyorsunuz. Kamera açık olduğu sürece. Şimdi diyor ki cam değişkenindeki diyor resimleri oku, video değişkeninin içine bu resimleri at. Yani bunu depo olarak düşünüyoruz. Bunu kamyonumuz olarak düşünüyoruz. Şunu da deponun önündeki bekçi olarak düşünüyoruz. Yani şurada şöyle bir mantık var. Buradan her resmi okuduğu zaman video değişkenin içine atacak. Okudu yani kamera açık olduğu sürece şuradan okuduğu cam değişkenini okuduğu fotoğraf karelerini video değişkenin içine atacak. Ve en son artık biz bir tuşa bastığımız zaman artık buradan okumayacak arkadaşlar. Son kareyi de bunun içine atacak. Sonra bir döngü tekrar en başa gelecek. Biz artık video kayıt tuşunu kapattığımız zaman, kaydetmesini bitirdiğimiz zaman artık burada bir değer olmayacak. Şurada bir değer, yani cam değişkenine bir değer okumayacak. Dolayısıyla bunun içine video atmayacak ve biz depomuzu kapatacağız. Yani depo kamyonu diyecek ki kardeşim artık bende fotoğraf görüntüsü yok. Bende malzeme kalmadı diyecek ve depoyu kapatacağız arkadaşlar. Depo kapanacak. Depo kapanırsa da zaten kapıda bekçi durmasına gerek var mı? Yok. Yani biz buraya video değişkeni içine resim karesi attığımız sürece tekrar değişkeni true olacak. Ama son görüntüden sonra, yani iş burada bittikten sonra artık görüntü atamayacak duruma geldikten sonra burası tekrar değişkenimiz artık false değeri alacak arkadaşlar. False değeri aldığı zaman da artık işlem duracak. Şimdi buraya da geçelim. Şöyle yapalım. Evet. Ne dedik? Tekrar değişkenimizi atadık. Şimdi şurada şöyle bir işlem yapalım. Diyelim ki eğer diyelim tekrar değişkeni eşit eşit true olursa Video diyelim. Video değişkeni diyelim. CV2 flip kullanıyoruz burada. Parantez açıldı zaten. Video virgül 1. Şimdi biz burayı bir açık, size ben burayı açıklayayım. Buradaki flip arkadaşlar bu bize ekseni belirtiyor. Yani videonun eksenini. Diyoruz ki burada video diyor, video değişkeni diyor, bir ekseniyle kaydet diyor. Bir ekseni. Peki bu bir ekseni ne? Eğer siz bunu sıfır yaparsanız görüntüyü ters döndürecektir. Biraz sonra deneriz zaten. Ters kaydetmeye başlayacaktır. Bunu bir yaparsak düz eksende, yatay eksende kaydedecektir. Şimdi buraya da geçelim. Yani görüntüyü bir ekseniyle, yani düz, yatay eksende videoyu video kaydet diyor arkadaşlar. Devam edelim buradan. Kayıt özel dedik. Zaten orada hemen çıktı. Nokta. Bir dakika arkadaşlar. Write diyoruz arkadaşlar. Evet, kayıt özel write dedik. Parantezini açtık. Video dedik. Yani görüntüyü bu şekilde arkadaşlar video içine kaydedecek arkadaşlar artık. Yani kayıt özel ile, yani kayıt özelliği ile bu videoyu kaydet diyoruz. Yani şu özelliklerle videoyu artık yazdır diyoruz. Buradan devam edelim. CV2 imshow. Arkadaşlar klavyemin tuşlarında biraz sorun var. Ondan dolayı biraz zorluyorum yazmak için. Burada diyoruz ki arkadaşlar kaydet diyoruz. Virgül video diyoruz. Buradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar artık işin kapatma kısmına geldik. Yani videoyu kapatma kısmı. Diyoruz ki eğer diyoruz, eğer wait key dedik. Buraya da 25, yani 25 milisaniye, yani bu döngü arkadaşlar şuraya geldiği zaman 25 milisaniye bekleyecek arkadaşlar. Bekleyecek. Yani tekrar başa gelmesi 25 milisaniye sürecek. Şimdi ben bu rakamları değiştirdiğim zaman ne olduğunu tam olarak anlayacaksınız. 25 milisaniye diyorum ben buna. Sonra buradan eşit eşit diyorum. Ort deyip arkadaşlar bunun içine de Q'yu koydum arkadaşlar. Yani diyorum ki Q tuşuna bastığım zaman kaydı durdur. İki nokta üst üste diyorum. Eğer şartlar böyle gerçekleşirse diyeceğiz. Yani Q tuşuna bastığım zaman artık burayı durduracaksın. Geliyoruz aşağıya. Şimdi gelelim en başa. Burada da şunları yazıyoruz arkadaşlar. Cam diyorum.
Cam release dedik arkadaşlar. Bir de aşağı inelim. Kayıt özel nokta release diyoruz arkadaşlar burada da. Şöyle yukarı alalım. Şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar tekrar. Burada ne yaptık? Videomuzu açtık. Yani kameramızı açtık. Var olan kameramızı açtık. Ve buradan tek tek görüntüler cam değişkenine atanacak. Burada formatı belirledik. Kayıt formatı nasıl olacak? Bu şekilde olacak. Kayıt özellikleri nedir? Ne demiştik? Kayıt özellikleri. Yani kaydımın özellikleri, ismi kayıt AVI olsun. Formatı XVID olsun. Yani şu format değişkeninden alıyoruz bilgileri. Burada FPS hızı. Burada da çözünürlük ayarları. Sonra buraya geliyoruz. Kamerayı sürekli açık tutmak için while döngüsü açıyoruz arkadaşlar. Burada cam değişkenini kullanıyorum. Buna dikkat edelim. Daha sonra burada tekrar ve video isimli iki değişken belirliyorum. Görüntüleri, cam'dan gelen görüntüleri video değişkenine atıyorum. Tekrar bu tekrar görüntü, yani tekrar değişkeni false olana kadar, false durumuna geçene kadar buradan bu döngüyü dönmeye devam ediyor. Eğer ki şurada demişim ki eğer tekrar dedim true ise true olana, yani false olana kadar demek bu aynı zamanda true'ysa diyor. Video değişkenin içine diyor yatay düzlemde bir ekseninde videonun içine görüntüleri at diyor. Kayıt özel write video diyor. Yani kayıt özellikleriyle birlikte videoyu buna yazdır diyor. Burada diyoruz ki görüntüyü arkadaşlar göster. Görüntüyü gösterecek arkadaşlar bize. Yani biz kendi görüntümüzü gösterecek bu arada. Burada diyoruz ki if dedik wait key, yani Q tuşuna eğer basarsa kullanıcı, Q tuşuna basarsa görüntüden kapat. Görüntüyü kapat. Yani burada kapatmak için tabi break tuşunu kullanmamız lazım. Break fonksiyonunu. Sonra aşağı geliyoruz arkadaşlar. Cam.release. Burada diyor ki kamera sonlandırmak, yani kamerayı sonlandır. Burada da kaydı sonlandır arkadaşlar. Kamerayı sonlandır. Kaydı sonlandır. Burada da tüm açık olan pencereleri kapat. Şimdi biz bunu bir deneyelim bakalım. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi videoyu kaydetmeye başladı. Şimdi Q tuşuna basıyorum arkadaşlar. Görüntümü kapattım. Şimdi şöyle aşağı inelim. Pardon. Bakalım klasörümüzün içinde kaydetmiş mi? Evet, şu anda kaydetmiş ama farkına vardıysanız bir yavaş gibi, görüntü yavaş gibi. Bunun sebebi de arkadaşlar şurası. FPS hızını hatırlarsınız 10 yapmıştık. Şunu 40 yapalım. Çalıştıralım.
Ben hatta şöyle elimi sallayayım. Biraz hareketler falan yapayım. Şöyle. Çok hızlı olmayacak şekilde. Q tuşuna bastım tekrar. Şimdi tekrar bir görüntümüze bakalım. Üstüne yazdı arkadaşlar bu arada. İsim değiştirmediğimiz için. Bakın bu sefer de gördüğünüz gibi görüntüler hızlandı. Bunu tabi ayarlarken muhtemelen bu 20. Şöyle yapalım 20. Tekrar kaydedelim. Evet, şimdi elimi şöyle geçiriyorum. Kameranın önünden. Bakalım şimdi görüntü hızı nasıl. Q tuşuna bastım gene. Aşağı inelim. Kayda bakalım. Tekrar üstüne yazdı. Yani şimdi evet normal standartlarına gelmiş gibi. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şurayı size anlatacaktım. Şurada 25 milisaniye aslında hemen hemen aynı, şununla aynı işlemleri yapıyor diyebiliriz arkadaşlar şuna. Şu 25 milisaniyeyi mesela 600 milisaniye yapalım. Çalıştıralım. Bu sefer bakın görüntü açıkken bir yavaşlama var. Anlatabiliyor muyum? Çünkü burada hani dedim ya ben size görüntüler, videolar kare karedir. Burada 25 milisaniye beklediği zaman biz onu fark etmiyoruz. O hızı fark etmiyoruz. Fakat her bir kareyi almak için burada 600 milisaniye beklediği zaman biz artık bunu burada hissetmeye başlıyoruz. Bu da bu işe yarıyor arkadaşlar. Evet. Video kayıt işlemleri de bu kadar arkadaşlar. Memnun kaldığınızı düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.